Üstüme iyilik, sağlık a dostlar. Ceza rap yapar çok kötü tostlar. Bokslarınıza bak ama alın afoslar. Dostlarınıza yakın olun abekozlar. Elimize geçti neredesin apopstar. Losla solunu ayakkabı boya kostar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahta ya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte post var. Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin, çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzundan ben tükendim. Yoksunun bir çare, kimi zaman da yalnızım avare gezdim. Bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü, ben buyum. Nokta koyduk bitti. Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları ve her gün engel ettiler. Belli var bir korkuları, bu yerli plaka korkutur. Herkes sanar dengimdir, kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Oh, oh, oh. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Oh, oh, oh. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Öyle dar bir yerdeyim ki dünya pek küçüldü. Tek bir yanlış çok gözüktü, geldiğim yer hep gürültü. Pek sıkıntı çekti millet, sabreden kazandı. Benimle raks edenlerin kaçında var yürek? Birçok çakal rapin önünde tek bilek. Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var. En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim, alçalan duvarlar sadece ve sadece. Çok fazla dikkat çektik, bu taktik değildi gene de kapladı herkesi panik, buna tanık olan her genç tarihi yazsın. Bir işe yaramazsa bu durur en alt katta. Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar. Ne at ne destanın kalır ve unutulur gidersin. Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın. Hiç süren yok suyun ısındı, güneş doğdu kuyu kazılmaz. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Oh, oh, oh. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Oh, oh, oh. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Dört koldan taciz çok belli bariz. Makas alır kızlar yanaktan erkek derse diz. Farklılaşma çabası içine girdi herkes. Gettolarda bile mohikan var oğlum, her bir kafada farklı ses. Farklı vizyon her sokakta yükselir duvarlar. Yabancı marka giydi her kesimden muhalefetler. Ellerinde boş bir defter. Yazıldı aynı şeyler, daim kullanıldı aynı renkler. Anlaşılmaz boş resimler. Ömür de belli ineceğin o katta. Düşeceğiz birlikte belki sanma kurtuluş var. Kader bu belli olmaz, kaçar gider yanından herkes. Zaten biz birer hiçiz, şayet bu böyle olmasaydı unutulur muydu o eski sesler? Bulut olursa yağmur beklenir, güneşli günler çok yakın ve rüzgarım hep esti. Kısa bir not, sazın içinde şeytan yok. 77 Üsküdar yani bu plaka yerli. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak?
Wow. Yükselen bedelim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak, sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok, ne olacak? Wow. Yükselen bedelim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak, sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok, ne olacak? Wow. Yükselen bedelim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak, sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok, ne olacak? Wow. Yükselen bedelim bak alçalan duvarlar.